Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne tercih edersin oynuyoruz. Ee, tabii birazdan video başlayacak. Hemen şuradan settings'ten e, şu sesleri kapatalım. Çünkü biliyorsunuz telif yememek lazım. Ehe ehe. Ee, yani şöyle mesela ben kendi roundumu da yapmak istiyorum. Video bitince e, yapabilir miyiz bilmiyorum. Unlimited custom round. Bakın kaç Robux'muş. Yok artık. bin Robux olur mu hiç? Tabii push for. Neyse hadi girelim o zaman. Ve videonun sonunda da size bir bug göstereceğim bu oyunda. Hemen bilmelisiniz. Yani bu bug'ı, bu bug e, güzel bir bug. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. E, seçenekleri okuyalım hadi bakalım. E, ne diyor? E, bir e, kılıcınız mı olsun yoksa paintball silahınız mı? Bence kılıcımız olsun. Dans edelim isterseniz. Tabii bu dans değil. İsterseniz bir de uçalım. Bir dakika, hemen savaş yapıyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Öl. Öl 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 öl. Evet, değişik bir round oldu. Ne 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 ne. Hadi o zaman seçenekleri okuyalım. İyi bir ördek mi olmak istersiniz? Kötü bir ördek mi? Şimdi ördek olmak istemiyorsanız size bir taktik göstereceğim. Yani videonun sonunda göstermeyi planlıyordum ama şimdi göstereyim dedim. Burada tam ortada durmanız gerekiyor ve bakın ne olacak. Boom! Oyunu bug'a soktunuz.
Gördüğünüz gibi yani tura girmek istemiyorsanız, isterseniz kötü mini game skill'lerinle bir de size mini game göstereyim. Mesela kötü mini game oynayışımla çok kötü mini game oynarım ben. Hadi o zaman başlayalım mini game oynamaya. Yalnız bizim hızımız neden bu kadar yavaş oldu? Ya W tuşuna basınca eksi otuz hızla falan gidiyor resmen karakter. Evet. Ee, şimdi burada ne yapacağız? Bilen var mı? Git bakalım. Bir dakika, hemen giriyoruz. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Buradan e, şey var mıydı artık? Rekor falan. Ha. Momentum default keyboard'u click to move'a çekiyoruz. Ve hemen basıyoruz. Niye olmadı bu? <laughs> Bruh, neyse artık yani. Click to move'dan hemen keyboard advance değil de default keyboard'a çekelim. Şimdi galiba burada e, seçmemiz lazım. Hemen koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz mükemmel. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Evet, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi açıl artık yani. Hazır mısınız? Evet, neyse. İsterseniz tekrar deneyelim. Yani ya da tekrar denemeyelim. Neden? Kimin umrunda ki? Hadi e, biz <coughs> bir de <coughs> Giga Money Rain nasılmış? Bekle, Money Rain kaç Robux? Yok artık ya. Yok artık, bayağı pahalı ya. P. Fight. Şu fight'ı satın alabilir miyiz? Lol. Lol. Şepe. Bak bunu satın alabiliyoruz. W tuş takılı kaldı, bekle. Mix var burada, karıştır. Bunu almak istiyorum ben ama. Bir dakika. Bir ya bak, büyük ol ama şey ol. Küçük ol. Uzaylı ol mu? E, bence büyük olalım arkadaşlar. Biz büyük olalım çünkü biz Titanız. Gördüğünüz gibi Titan Speakerman'iz. E, nasıl büyümek bu? Çok iyi büyümedi. Çok iyi büyüdü yahu. Bunlar da uzaylı oldu artık. Kanada bayrağı. Neden orada Kanada bayrağı var hiç belli değil. Şu küçüklüğüne bakar mısınız? Elime sığmıyor resmen. Şu küçük kılıca bakar mısınız? Çok e, bu benden küçük olmuş. En büyüğünüz benim. En iyi Titan Speakerman.
Neyse troll yapmayalım. Ee, sizce karıştırmalı mıyız yoksa savaştırmalı mıyız? One home. Aa bakın takılı kaldı. Küçük olduk tekrardan. Ne oluyor? Bu ne? Aa aşırı güzel kapanmadı mı ya? Lo lo. Çok az kalmış. Biraz daha oynarsak e, bir erkek. Ben bunu seçiyorum. Yani zengin olabiliriz. Yani zengin olma şansımız varken niye bunu karış yani kazanmayalım değil mi? <laughs> Zengin olamadım. <laughs> Sound like eat raining tacos. From under the sky, tacos. Oh, you can eat. There's the shark. Eating candy falan. Bir cent. Taco. Taco. Mor falan seçebiliyoruz. Admin. Burada ee, sonra bunu böyle seçebiliriz. Fidget spinner mesela geçeceğiz. Rahim. Taco falan. Ya bu takılı kalıyor. Gıcık oluyorum ama ya. Bir de arkadaşlar şu virgül tuşuna basarsanız oyununuz e, şu virgül tuşu değil de aslında virgül tuşuna basarsanız oyununuz böyle oluyor. Kapatmak için de tekrar virgül tuşuna basın. Bakın burada zaten uyardı. Bir şey tıklıyor musunuz? Tıklayamıyor musunuz? Artık tıklayabilirsiniz. Eat a cheeseburger, be a zombie. Yok kardeşim, ben cheeseburger yemeyi tercih ederim. Bakalım ne kadar kalmış. Aa çok az kalmış arkadaşlar. Videonun sonuna doğru kendi roundumuzu da yaparız isterseniz. Şu anda bu videoyu saat onda çekiyorum. Hmm, hamburger. Ya abi Roblox'un eski yeme animasyonu daha güzel değil miydi ya? Direkt ağzımıza ışınlanıyordu. O animasyon çok güzel. Çok seviyordum o animasyonu ya. Ay ya ben lan. <laughs> Evet, burada cheeseburger yiyerek, bir dakika, benim elimde kılıcım kaldı. Başkalarına sataşacağım. Bunun kafasında bir muz var. Ya, telif yemeyelim ya, bu muzlar şey. Bir tane banana adlı bir tane şey var ya oyun. Şey, onun. Play round. Evet, next round. Evet, mükemmel arkadaşlar. Artık kendi roundumuzu yapabiliriz. İsterseniz bu rounddan sonra yapalım. Çıkalım şuradan. İsterseniz gelin. Yapalım. Adı ne olsun? İstediğimizi seçebiliriz. B A admin. B A admin. Animation ne olsun biliyor musun? Animation. Animation. Ee, animation. Toy olsun. Alien kendi falan. Buradan seçebiliyoruz. Ne seçsek? Hizo, Higgles falan. Ketchup, Frog. Grapple hooks verelim. Ee, e, hacker var mı burada arkadaşlar? Hacker. Var. Be a hacker. Animation olarak da e, şu animasyon seçelim. Tool olarak da ne seçelim? Alien kendi, Bloxy Cola falan. Ne seçelim? Fidget Spinner, Fire. Fire, bir dakika. Fire. Ya gittim şey seçtim. Fart. Ateşi seçelim. Hazırsanız yüklüyorum. Ama bir dakika. Bir dakika. Eat fire, eat ice. Yani buz ye. Ölelim. Ölelim. Nem nem nem. <laughs> Anne donuyor. <laughs> Ha, bir dakika. Öleceğiz. <laughs> Bir dakika. İsterseniz Roblox Sound I Ds diye aratan diyeceğim de. Aratma. Puh. Hazır mısınız? Çin çin çin. Çin. Çin çin.
Hadi açıl. Açıl. Lütfen. Ya lütfen be. Açılsın ya. Açıl ya. Lütfen. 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 Lütfen açıl ya. Lütfen. Lütfen. Oh! İşe yaradı. Oh! Evet, çok heyecanlıyım şu anda. Bakalım istediğim gelecek mi? Be a admin or be a hacker. Ben admin olmayı tercih edeceğim. Be a hacker. Bu arada arkadaşlar adım neden kameraman tekrardan söyleyeyim. Şimdi ben normalde adımı Titan Speakerman'e çevirecektim. Ama olmadı. Roblox bug'a girdi. Artık Roblox adminiz. Bunlar da hacker artık. Ateş var bunların elinde. Yanıyor. Şuna bak, yanıyor. <laughs> Yanıyor. Hackerlara böyle olur işte. Hadi gidelim falan. Hadi. Hadi gidelim o zaman. Özgürce. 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 Sütlüce. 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 Uç küçük brokoli. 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 Oy. Onlar burada şey yaparken ben de burada takılıyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır.